Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Çakır, kanalın sahibiyim. Uzun süredir tabi video atmadığımızdan dolayı bayağı bir soran arkadaşlar oldu. Bilmeyenler için şöyle bir kısaca özet geçmek istiyorum. Neden uzun bir süredir video atmıyorduk? Ayın 7'si itibariyle İstanbul'daki görevimizi tamamladık. Şimdi görev nedir onu da bir başta söyleyeyim de. Arkadaşlar ben Göç İdaresi'nde güvenlik görevlisiyim. Hani sadece YouTube'la ilgilenmiyorum. Göç İdaresi'nde güvenlik görevlisiyim. Göç İdaresi ne diyecek olursanız işte böyle göçmenler, Afgan, Pakistan, yabancı uyruklu insanların tutulup belli bir süre bekletildikten sonra ülkelerine gönderildiği kuruma Göç İdaresi diyorlar. İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Güvenlik görevlisiyiz. Asgari ücretle çalışıyoruz. Tabii toplu sözleşmede belki biraz düzenlemeler olacak ama onun haricinde asgari ücretle çalışan bir güvenlik görevlisiyim. 6 aylığına İstanbul'a görevlendirilmiştik. Tabii geçen sene Iğdır'daydık. Bu sene İstanbul'dayız. Normalde benim memleketim Gaziantep ama ben şu an Hatay'a geldim arkadaşlar. Hatay, Antakya merkezde evimizi tuttuk. Evimizi taşıdık. Tabii bu süreçte biraz sıkıntılar yaşadık. Hani bu Hatay'daki orman yangınını duymuşsunuzdur. Çok büyük bir yangındı. Biz o gün ilk gün ev tutmaya geliyorduk. Yani ev aramak için geldiğimiz gün Hatay yanıyordu. Yani bizdeki o kudümetsizlik, şanssızlık o gün başladı. Hatay'a geldik. Ev bulamadık. 2 gün boyunca ev aradık. Tabii ev var lakin çok pahalı. Yani teras katı 1500, giriş katı 1500. Yani orta katları hepsi dolu. Orta kat bulamıyorsun. Teras kat ısınmaz. Kışın çok soğuk olur, yazın da sıcak olur. Giriş katı işte balkon yok, küçük, 1+1 var, 2+1 var. Hani benim için de bir oda lazım. Yani 2 gün aradık, sonunda 1500 TL'ye bir tane ev bulduk. Bir de Hatay'ın da böyle bir özelliği varmış. Yıllık olarak kira istiyorlar. İşte ya 6 aylık ya 1 yıllık kirayı peşin alıyorlar. O yönden biraz sıkıntı yaşadık. İşte belli bir miktar para gidiyordu. Onun haricinde evi tuttuk. Lakin evin içinde oturanlar vardı. Oturanlar da 20'si veya 25'i çıkacaklarını söyledi. Biz biraz bekledik. Tabii işe de başlamamıştım. O esnada zaten Nizip'te bilgisayarı kurmadım, yani Gaziantep'teki evimde kurmadım. Niye? 3-4 gün sonra çekip gideceğim diye kurmadım. İşlerimiz vardı. Hatay'a geldik, Antep'e gittik, işte kuruma git gel falan derken dedim bilgisayarı kurmayayım. Bugün ayın 29'u itibariyle işte 2 gün oldu taşınalımız. Geçen gün bomba patlamıştı. Bomba patladığı gün şeyine biz geldik. Evi taşıyoruz. Geldik eve, elektriği çekeceğiz. Elektriği çekeceğiz. Evin çıkan kiracı elektriği kapatmış. Hani aboneliğini kapattığı için elektrik, su, doğalgaz hepsi kesilmiş. Su kesilmemişti pardon. Doğalgaz ve elektrik kesilmişti. Ya biz elektriği saat 2 gibi gittim, başvurdum. Tabi randevu sistemi getirmişler. Anasını satayım. Şeyden, virüsten dolayı. Ya girdim böyle tam sırayı böyle bekliyorum. Bana geldi sıra. Kağıtları imza atıyorum artık Mehmet Çakır falan diye imza atıyorum. Tık, elektrik gitti. Dedi ki bir şey olmaz dedi. Güç kaynağı dedi şeye girecek, jeneratör. Ulan bir baktık bilgisayar kapandı. Çalışan eleman diyor ki ya diyor ben kaç yıldır buradayım. Elektrik gitse bile diyor bizim jeneratör anında devreye girip elektriği hiçbir şekilde kesmez diyor. İlk defa diyor benim bilgisayarın kapandığını gördüm. Dedim o Mehmet Çakır şansıdır. O gün elektrik geldi ama sistem gelmemiş. Akşamına biz evi mum ışığında evi toparladık. İşte kutulardır, eşyalardır falan ufak ufak düzmeye başladık. Bir gün sonra gittim elektriği yaptırmaya, ta öğlene kadar gelmedi. Sonra suyu yaptırdık, işte suyu üzerimize aldık, doğalgazı üzerimize aldık. Doğalgaz aldık, bu boru alttan girip üstten çıkması lazım. Niye? Tehlikeliymiş. Kardeşim altta gaz kaçırınca ev patlamıyor mu? Yine patlıyor. Yani üstte kaçırınca patlıyor da altta kaçırınca patlamıyor mu? İşte böyle bir salaklık var. TEDAŞ'ı aradım gece, dedim ki bak elektriğimiz yok. Biz saatimiz var. Şu şarteli kaldıralım. Elektriği kullanayım. Zaten saati ben ödeyeceğim kardeşim. Sayacı belli değil mi? Yok beyefendi, yasak. Yaparsanız kayıp kaçak şeyi yaparlar işte, fatura şey yaparlar falan. Cezası var 1,5-2 milyar falan. Lan dedim anasını satayım, kaçak kullananlara sesiniz çıkmıyor. Biz burada paramızla elektriği alamıyoruz. Yani bir yığın rezillik yaşadık arkadaşlar. Şanssızlıklar had safhada. Ulan çamaşır makinesini takıyorum. Borusu şey yetmedi. Gittik su borusu aldık. Borunun şimdi biri bu tarafa biri bu tarafa bakması lazım ya.
Adam 1000 tane ürünün içinde bir tane hatalı ürün çıkıyor. İkisi de aynı tarafa bakıyor. Hani normalde böyle ters bakması lazım. İkisi de şöyle bakıyor, yani aynı tarafa bakıyor. Geri gittim onu değiştirdim. Yeni aldım boru bozuk çıktı. Geri gittim bir daha boru aldım. Yani Allah'tan ki kayınçonun arabası vardı. Biraz onun yardımıyla hallettik. Biraz uğraştırdı bizi. Şimdi kanalla ilgili de arkadaşlar neler yapacağız onu bir söyleyelim. Şimdi Mehmet Çakır kanalıyla ilgili artık burada Clash of Clans çekmeyeceğimi uzun bir süre önce söylemiştim. Yaklaşık 2 ay kadar oldu. Clash of Clans çekmeyeceğim bu kanalda. Neden? Yeni bir kanal açtık. Orada ufaktan ufaktan Clash of Clans'a devam ediyoruz. Yani günlük değilse de 2 günde bir atmaya çalışacağım. Günlük atabilirsem günlük atacağım. Yoksa 2 günde bir atmaya çalışacağım. Clash of Clans ile ilgili öyle yapacağım. PUBG Mobile ile ilgili arkadaşlar yeni sezonu bekliyoruz. Rank kasacağız. Fatih olacağız inşallah bu sezon. Güzel bir ekiple birlikte Fatih olmaya çalışacağız. Arada sizlerle de oynayabilirim. Onun haricinde yayındayken de ünlem çekiliş yazarak yine Google Play kodu veya işte UC çekilişlerimiz olacak. Onu zaten bilen arkadaşlar görmüştür. Her 100 like tabi işte ne bileyim böyle abone gelişine göre ayarlamalar yapacağız, düzenlemeler yapacağız. Ona göre bir şeyler olacak. Onun haricinde Mehmet Çakır kanalında çekiliş yapacağım. Altın bilet çekilişi olacak. Bunu da ilerleyen günlerde yavaş yavaş göreceksiniz arkadaşlar. İnternetle ilgili biraz sıkıntımız vardı. Yani şöyle, hani ben Superbox kullanıyorum. Superbox'ta da yer değişince, ev değişince ister istemez biraz şey oluyor. Ne diyorlar ona? Konum değiştiği için bir internette bir düşme oluyor. Ben internet şeyi aradım, Turkcell'i aradım. Baksana abi, ping'e bak, Download'a bak. Bak 11-12 megabit. Yani ben canlı yayın açmam lazım. En kötü 30-40 falan olması lazım. Upload'ımız güzel. Lakin upload vermem için de download'ımın olması lazım. Yani baksana 20, biraz önce 30-40'ı falan görüyorduk. Tekrardan şimdi Turkcell'i de ararım. Hani bu faturaya da 300 liraya yakın bir şey ödüyoruz, para ödüyoruz. Verdikleri download'a bak Turkcell'in. Bakalım. Evet baksana yine aynı şekil. Neyse, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Canlı yayınları inşallah başlayacağız arkadaşlar. Hı? Canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şu bildirim zil sesine de tıklarsanız, hiç yoktan tümünü yaparsanız tüm bildirimlerden haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.